Gittigidiyor üzerinden sipariş vermiş olduğunuz ürünün kargo takibini nasıl yapabilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Kargonuzun nerede olduğunu takip etmek istediğinizde hesabım sayfanızdaki durum bölümünde ilgili ürünün yanında çıkan Kargom Nerede linkine tıklayarak kolayca takip işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz gönderilerinizi internet sayfasından süratkargo.com.tr ya da mobil uygulamalardan da takip edebilirsiniz. Gittigidiyor hangi kargo firmaları ile çalışıyor diye soracak olursanız yurt içi Aras, MNG, PTT, UFC ve Ceva kargo firmaları ile anlaşmalı fiyatlara sahiptir. Satıcı ürün sayfasında belirtilen süre içerisinde ürünü kargolayacaktır. Mobilya veya beyaz eşya ürünlerinde bu süre en fazla 7 iş günüdür. Satıcı ürün sayfasında yazan süre içerisinde ürünü kargolamazsa gittigidiyor tarafından satıcıya hatırlatma mesajı gönderilir ve son 24 saat içerisinde süreç başlayacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.